Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun zamandır video atmıyordum. Bu atmadığım, video atmadığım süre boyunca gördüğünüz üzere on dört seviye oldum. Bayağı bir seviye kastım. Bu bölümde e, nerelerde seviye kastım, nerelerde seviye kasmalıyız bunları göstereceğim, aydınlatacağım. İlk olarak serverlerden şu yeşil bölgeleri, yani P V E yazan yerlerde e, kimse kimseyi vuramıyor. Bu yüzden çok kolay kasılıyor buralarda. Buraların dezavantajı bu X P kasılacak bölgelerde bölgeleri çitlerle çeviriyorlar. Tek dezavantajı bu. Yani sizin çitlerle çevrilmemiş bir sunucuyu bulmanız. Zaten gördüğünüz üzere buralarda birçok yeşil sunucu var. P V E sunucusu. Benim takıldığım yerler elli yedi ve elli sekiz. Bunun, bun, buraları bir göstereyim ben size. elli yediye gireyim. Evet beyler, buraları çeviriyorlardı adamlar. Şöyle gördüğünüz üzere, şöyle göstereyim. Çevirdiler adamlar. Ben hemen önlem olarak buraya dolap koydum onların, onlardan önce. Şu diğer tarafa da dolap koydum. Buradan bir iki günlüğüne kasmaya devam ettim. Ancak burayı çevirdiler tekrardan. Şimdi size sunucu elli yedide e, bunların unuttuğu yerleri göstereceğim. Eğer seviye kasmak isteyen varsa gelsin kassın buralarda. Şurası mıydı? Aynen. İlk yer burası beyler. İlk yer burası. Buradan içeri girebiliyorsunuz. İkinci yeri gösteriyorum size. Bunlar farkında değil. Ben buralardan girip çıktım. Evet, bir tanesi de şurada bir yerdeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şurada beyler. İkincisi burada. Buradan ya nereden çıktın oğlum ya? İşimiz var. Neyse gösteririm şöyle. Evet. Buradan da böyle çıkabiliyorsunuz beyler. Yani haberiniz olsun. İkinci sunucuda hemen diğer sunucumuza geçelim. İkinci sunucu elli sekiz. Ya burayı en son kapatmamışlardı. Bir gün önce girmiştim. Hemen bakalım. Aynen. Kapanmamış. Hala duruyor. Beyler elli yedi ve elli sekizde rahatça kasabilirsiniz. Gösterdiğim yollarla. Gördüğünüz üzere ben buralarda kastım. Kimse kimseyi vuramıyor. Sadece e, tuzak kurabiliyorlar. Bu kuleler var ya, içine mermi koyulan.
Onları arkanıza yerleştirdikleri zaman onları ateş edebiliyor. Onlara da dikkatli olun artık. Ben böyle bir iki gün uğraştım. on dört seviyeye kadar kastım. Şu anda nerede oynuyorum? Ee, şu anda Avrupa altıda oynuyorum. Bir Zero kardeşim de herhalde. O söylemişti yorumlarda. Avrupa altıya gel, çok Türk var diye. Yeni videolar gelecek bu Avrupa altıda. Scarp kastım. Bayağı bir silah açtım. Devam etmeye çalışıyorum Scarp kasmaya. Bakalım. Ya bu, e, bu oyunda da sıkıntı şöyle. Güncelleme gelince Apple telefonlarda oyuna girmiyor. Hesabı girmiyor. Yani ne kadar kastıysanız kasın gidiyor yani. Sıfırlanıyor. Silmek zorunda kalıyorsunuz oyunu. Eviniz gidiyor. E, topladığınız, açtığınız eşyalarınız gidiyor. Ya bir o konuda hep her zaman sıkıntı yaşadım. İnşallah onu da hallederler. Çünkü sıkıldım artık yani. Her güncelleme sonrası oyunu silmekten sıkıldım. E, bu tarz sorunları var. Zaten biliyorsunuz hileciler artık banlanıyor. Yani bir saatlik, ikinci defa sekiz saatlik, sonra bir ay, bir yıl derken e, permaban yiyecekler diye düşünüyorum. Y-, tabii ki yeni hileleri keşfedebilirler, yapabilirler ama şimdilik geçici bir çözüm olarak bunu getirmişler diye düşünüyorum. İnşallah kökten kaldırılır. Güzel bir oyun ortamı sağlarlar. Evet, şimdilik böyle on dört seviyeye kastık. Yavaştan yeni videolar gelecek sesli bir şekilde. Ee, İyi oyunlar diliyorum dostlar. Dikkat edin kendinize.